Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Alaaddinbey Kurban Pazarı'ndayız. Şöyle kesimhaneleri de göstereyim. Bakalım fiyatları soruşturacağız. Hani kurban fiyatları ne durumda? Hani inşallah en azından Bursalı olup da kurban kesecek arkadaşlara ön bilgi olsun. Büyük başların olduğu yerden giriş yaptık arkadaşlar şu an. Birader soralım bakalım ya birkaç tane. Hani öğlen saatlerindeyiz arkadaşlar. Şöyle hayvanları göstereyim. Ufak tosun bunlar. Büyük tosun önde gidiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Büyük tosun. Haydi. Maşallah. Kolay gelsin. Maşallah arkadaşlar. Bunu da getirmişler arkadaşlar. Gel. Kerata. O hayvan iki yaşında var mıdır İbrahim abi? Gel. Gel, gel, gel. Gel. İbrahim abi. Aa bak burada tosun. Ha işte bak hakiki tosunlar burada. Maşallah. Küpesi diğer kulağında ya. Bu taraflar daha boş arkadaşlar. Daha dolar. Biz başladık erkenden çekimlere. En azından e, Alaaddin Bey hayvan pazarına gelecekler. En azından fiyat olarak kafasında belli bir fiyat aralığı olduğunu öğrenirler diye bu videoyu çekiyoruz. Bu taraflara daha hayvan gelmemiş.
Bu, bu kadar olur burada, fazla olmaz. Burada en eski hayvan pazarı ha, bu bölgede. Her hafta pazartesi kuruluyor aynı zamanda. Kurban olsun olmasın.
Söyle bir daha söyle abi.
Her hafta pazartesi günleri burada hayvan pazarı olur. Kurban bayramı olsun olmasın.
Başı ne Mustafa?
Var karşıda.
Küçük başlara da uğrarız abi.
Karşıda da var ha. Büyük başların fiyatlarını söyleyelim.
Birkaç tane soralım bakalım ya büyük başlarda. En azından
Büyük başlar yedi bin lirayla burada yirmi beş yirmi yedi bin lira arasında değişiyor. Yani sor.
yedi bin ile yirmi beş bin arası.
Daha yirmi yedi bin.
yirmi yedi bin. Bir sorarız bakalım.
Mutlaka doğru.
Oradakiler iki yaşında yoktur ama ya.
Onlar belki alıp beslemek için olanlara getirmişler. Bak yerli sığır.
Bu yerli mi?
Yani.
Gel bakalım.
Ay canım benim. Yakışıklım. Yakışıklım. Danam benim. Danam benim. Tosunum. Ben de tosunum lan senin gibi. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Tamam. Tamam. Hadi bay bay. Şurada da tosunlar var arkadaşlar. Şey yapmışlar. Abi bu iki yaşında yoktur ya.
Var var. dokuz bin iki yüz lira bak o hayvan. O hayvan dokuz bin iki yüz lira. Kahverengi olan.
Allah Allah. Bak şöyle kafasının önünde saç olanlar çok ee, tatlı duruyor ya. Yerli tosun mu bunlar abi?
Bunlar yerli yerli.
Maşallah.
Orada biraz pahalı hayvanlar.
Soralım ya birkaç tane.
Sorduk teyze dokuz bin iki yüz lira dedi.
dokuz bin iki yüz lira. Ay maşallah. Selamünaleyküm abi. <laughs>
Bak düveler de var da. Bak bunlar iki yaşında vardır bak bu hayvan.
Bu hayvan iki yaşında vardı değil mi?
Ha var.
Ufak mı?
Vallahi ufak olsun. Şu düve ne kadar abi? Kahverengi.
Hangisi abi?
Şu kahverengi.
Bu mu?
Ha.
Bu beş iki yüz elli.
Beş güzel ya.
Evet.
Doğru.
Kapak atmış vaziyette.
Ufak bir daha.
Nerenin malı abi bunlar? Muş'un malı maşallah.
Gel abi yardımcı olalım.
Doğrudur. Kolay gelsin ama hayırlı işler.
Aynı gene ha. Orada şeyde iki yedi bin lira. Oradaki pazarlar değil bak burada beş buçuk. Kapak atmış.
Aslında iki kişi alınır.
Alırsın daha.
Attıysa kapak ama.
Ona bakacağım. Bunlar yerli, bunlar atmıştır. Yerli sığır. Ne yapsın ha?
E şeylerden mi yok bro? Bizim zamanında aldın ya koca boynuzu.
Ne o?
Koca boynuzu. Ö- öküz aldık ya bir arabaya.
Ne o? O ayrı oğlum. Bunlardan kalmadı bile. Yerli onlar.
Almadı mı?
Abi bak o nerede? O ırk. Bak şu. Bu da o da yok.
Şuna benziyor ama bundan değil bak. Buna, bundan değil. Boynuz. Hani teke gibi boynuz vardı hayvanda ya.
Bak bunun öküzüydü o kırmızının satılmış.
Doğru.
Dur bak. Şu büyüklerden sor bakayım bir tane de.
Bunlardan mı?
Ha, sor bakayım. Küçüğü sorduk, bir tane büyüklerden şöyle.
Sorarız, gel bakalım. Burada yok küçük. Sen dönen peronlarda sorarız ya.
Tamam.
Sıkıntı yok. Şu ara perondan girer çıkarız şimdi. Başlara da bakalım. İnşallah burada da var ama o onun babası bana gibi ya.
Bak bu da güzel ha. Oo. Bak nasıl sevdiriyor, nasıl sevdiriyor. Bu evciment. Elde bakılmış bu. Ay canım benim. Canım. Bu elde bakılmış. Bu güzel bu. Bu can bu can. Vay vay.
Danayı bunun iki katı yani.
Ama bu elde bakılmış abi. Çok kolay gelsin abi.
Baktın mı danayı hocam?
on yedi ha. Maşallah. O büyük danaya on sekizde de.
Sorarken.
Burada bir yerde küçük baş var. Var mı ileride?
Daha var mı? Gelmemiş.
Küçük baş var. Dalgıçlı.
Karşıda küçük başlar var.
Kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Hayvanlar keyif yapıyor ya. Sıcakta.
Ya biz yalnız ya. Yok ama yok.
Pazartesi günlerde buraya hayvan kuru geliyor o zaman abi.
Geliyor geliyor. Her hafta.
Köylüler getiriyor işte.
Tabii tabii. Şehrin Marmara akar buraya pazartesi günü. Hayvan pazarı burada olur. Bir şey yok ya.
Daha çoğu yer boş. Dolar ama ya. Son beş gün altı gün dolmaz mı?
Burada olmaz.
Olmaz bence.
Gel böyle abi.
Olmaz bence.
Burada olmaz abi.
Böyle güzel pazar bu sene. Yok.
yüzde ellisi dolu.
Ne yüzde ellisi var? Yüzde otuzu oldu bile.
O aşağıdan bilen ta üç sürü keçi gelmiş, iki sürü kuzu gelmiş değil mi bu emekli bile?
Çöz gene bakalım şimdi.
Geçen sene gittiğimizde daha fazla var değil mi Ömer?
Oho.
Ama ne gidiyor?
Geçen sene çok hayvan vardı abi.
Ya hayvan gene büyükbaş çok bu sene. Ha, büyükbaş daha çok bu sene.
Büyük baş şakalı birader. Geçen seneden daha fazla.
Büyükbaş sene çok.
Ya da yine aynı aşağı yukarı fiyatlar.
Kolay gelsin abi.
Hep boş baksana.
Buralar hep boş. Bu solda var.
Aha.
iki bin iki yüz lira. Kol. Maşallah. Hayırlı işlerin olsun abi. Kolay gelsin.